Musallat, hiç göz açtırmaz da girdabın kanlı kabusu, asırlar var ki İslam'ın muattal beyni, bazusu. Ne gördün, şarkı çok gezdin diyorlar. Gördüğüm yer yer harap inler, serilmiş hanumanlar, başsız ümmetler, yıkılmış köprüler, çökmüş kanallar, yolcusuz yollar, buruşmuş çehreler, tersiz alınlar, işlemez kollar, bükülmüş beller, incelmiş boyunlar, kaynamaz kanlar, düşünmez başlar, aldırmaz yürekler, paslı vicdanlar. Zulüm olunca akıl bilirken, gönül dayanmazken dil susarsa olur mu? Konuşmaksa yeterli gelir mi dönüp de Afrika'ya bakınca? Gereği yapılmazsa eğer, insanoğlunun insanlığı neye değer? Bize düşen lazım geleni yapmaktır. Hakkı haklıya teslim etmektir. Ama en çok da geçmişte hakkı yeneni gözetmektir. Afrika, dünyanın kara elması, kirli beyaz incisi, kıtaların en yorgunu, Ademoğlunun en eski evi. Adımınızı atınca Afrika'ya, Senegal'i bir gidip görmeli. Neden mi? Köklü geçmişiyle Senegal, Afrika'da İslam uğruna mücadele veren ilk devlettir.
Kadim İslam toprakları arasında yer alan Senegal'in hak dinle tanışmasının üzerinden neredeyse bin yıl geçti. Bu kutlu tanışmanın mümessili, dokuzuncu ve onuncu yüzyıllarda bölgede büyük bir nüfusa sahip olan Tekrür Krallığı. Bu krallığın başı Kral Var Cabi Diyabi bin Rabis'in İslam'a girmesiyle Tekrür toplumu kısa zamanda İslam'ı benimsedi. Nihayetinde kurduğu ilişkilerle Tekrür, yani özünde Senegal, İslamiyet'i yaymak için mücadele eden ilk Afrika devleti oldu. Takip eden yıllar içerisinde Kadiriye tarikatının etkisiyle İslam, ülkenin ve genel olarak Afrika kıtasının iç kesimlerine ulaştı. Batı Afrika ülkeleri arasında dini eğitime en çok önem verip özen gösteren ülkede yüzyıllar boyunca yine Senegal'di. Öyle ki ülkenin Darüsselam, Kaolack, Karantaba, Madina gibi büyük şehirlerinin yanı sıra en küçük yerleşim birimlerinde bile Kur'an okulları bulunuyordu. Bu okulların yanında köklü medreselerde İslam'ın gereklerinin öğretilmesi, sürdürülmesi ve tüm ilmi çalışmaların devamlılığı için uğraş veriyordu. Ama Senegal'in büyümesi ve gelişmesinin önünde çok büyük bir engel vardı. Bu engelin adı neredeyse tüm Afrika'nın üzerinde adeta bir kara bulut gibi çöken sömürüydü. Senegal, beton gibi katı, soğuk ve insanlık onurunu ayaklar altına alan sömürgecilikle çok erken tanıştı. Ülkenin bugünkü topraklarına on beşinci yüzyılda önce Portekizliler, hemen ardındansa Hollandalılar ayak basınca Senegal'in Müslüman halkı için acı dolu günler başlamış oldu. bin altı yüzlü yıllarda İngilizler ve Fransızların da Senegal sahillerine yönelmesiyle bu topraklar kendi memleketlerinde hizmetçi ve hatta ne yazık ki köle durumuna düşen insanlarla doldu. Sömürgeci devletler arasında baskın gelen Fransa, Senegal'de tahakküm kurdu. Buradaki halkın elinden aldığı toprakları işlemek, madenlerin çıkarılmasını sağlamak üzere yine buranın insanlarını insanlığa sığmayacak koşullarda çalıştırdı.
Asırlar su gibi akarken Senegal, köleliğin merkezi ve kilit noktası haline geldi. Sanayi devrimiyle birlikte daha da şiddetlenecek olan köle ticareti, bin sekiz yüz on beş Viyana Kongresi ile yasaklanmıştı. Ancak Senegal için uygulamada değişen hiçbir şey olmadı. Birinci Dünya Savaşı yıllarında bile Senegal'in insanları Fransa adına savaşmaya zorlandılar. bin dokuz yüz altmış yılında bağımsızlığını kazanan ülkede bu zorlamalar bin dokuz yüz altmış ikiye kadar devam etti. Senegal bugün dahi bir bütün olarak istikrar kazanmış değil. Ekonomiden siyasete, sağlıktan eğitime kadar birçok konuda açıklarını kapatmaya, deyim yerindeyse hayat mücadelesi vermeye devam ediyor. Senegal'in geçmişten günümüze süren hayat mücadelesinde farklı simalar öne çıktı. Çeşitli alimler ülkelerinde sömürünün bitmesi için uğraş verdiler. El-Hac Ömer Enfuti, Abdülkadir Kane, Maba Diaku adıyla tanınan Muhammed Ba, Şeyh Malik Si, El-Hac Ahmet Dem gibi alimler, sömürü yılları boyunca bir taraftan özgürlük hareketlerinin başını çekerken, diğer taraftan dini ilimler ve tarih konularında çok sayıda eser telif etmişlerdir. Şeyh Musa Kamara, Zuhurul Besatin fi Tarihis Sevadin adlı eseriyle yirminci yüzyıl öncesi Senegal tarihine önemli katkıda bulunmuştur. Bugün ülkede bu isimler rahmetle anılıp buruk bir tebessümle hatırlanıyorlar. İnancından, yurdundan vazgeçmeyen Senegal, toparlanma gayretini asla kaybetmiyor. Bunun en özel ve somut göstergelerinden biri, görenleri bir masal diyarına adım atmışlarcasına büyüleyen Massalikoul Jinan Camisi. Bu cami mimarisiyle Mescid-i Nebevi'yi andırırken, yaldızlı kubbesiyle de Kubbetüs Sahra'ya benziyor.
Bugün çok şükür ki bizler ümmeti Muhammed olarak Senegal'i yalnız bırakmıyoruz. Türkiye Diyanet Vakfı organizasyonları ve gönlü hoş, eli bol, İslam'ın özüne yakışır biçimde hareket eden yüz binlerce müminin bağışlarıyla Senegal'de su kuyuları açılıp çeşitli insani yardımlar yapılıyor. Her zaman olduğu gibi biz farklı coğrafyalarda olsak da biriz, birlikteyiz ve her daim birbirimiz için gerekeni yapma gayretindeyiz.